Peki Arda'nın bandına girelim. Arda da zaten ikinci yarıda hiç yok. Kupada oynadı. Ligde hiç oynamadı ikinci yarı. Ve protokol tribünde maçı izledikten sonra çıkışta bakın kameraman arkadaşımız Aslan Tekel'e hangi sözlerle nasıl tehdit etti.
Arda merhaba Arda.
Çekme, kırarım o kamerayı. Neden?
Kamerayı niye kırıyorsun ki Arda?
Dur.
Dur.
Ya ciddi anlamda sıkıntılar var ya. Plakayı alsana geri. Al geri al. Geri al. Dur. Ne yazıyor?
At 33-32.
At ne? Arda Turan.
Evet, Arda Turan.
Hiç sevmediğim tarzdır bu bir defa, bu bir. İki.
Dedi.
Çekme kırarım o kamerayı diyor ya. Utanmaz, arlanmaz. Bu bir defa büyük bir saygısızlık. Niye? Bak, sakın bir daha Arda ben adamım adamım diye ortalarda dolaşmasın.
Bilmiyorum, bir çağrı yapalım istiyorsan.
Şunu anlarım. Adam gece saat 3'te kız arkadaşıyla, annesiyle bir yerden çıkar. Olur ya insanlık hali. Efendim havuz başında mayosuyla otururken, kullanırken olur nahoş. Sen maçtan çıkmışsın. Maçtan. Maçtan. Maç bitmiş çıkmışsın, arabana biniyorsun. Çekme kırarım o kamerayı. Nah kırarsın Arda Efendi sen. Hadi kır da göreyim. Demeyeceksin. Kıracaksın kırabiliyorsun. İki.
Sonra Adnan Sezgin'i aratmış.
Sen kimsin? Bir dakika ya. Bir dakika ya. Sen kimsin ulan kamera mamera kırıyorsun? Burası dağ başı. Sen top oynamazsan şu anda saygı duymak lazım. Doğup büyüdüğün yerlerde iş arayan Türkiye'deki milyonlarca üniversiteli adam bile bulamazken onlardan biriydin. 24 yaşında dünkü çocuk benim arkadaşım Aslan Tekar'ın kamerasını kıracakmış. Nah kırarsın Arda Efendi. Kimsin lan sen? Kimsin?
Ama hocam şimdi biraz da
Sen kim? Hocası falan yok Abdurrahim.
Yok yok, bunu olmaz.
Bu konuda çok şey.
Bu yok.
Sen utanmıyor musun? Sen Galatasaray takım kaptanısın.
Benim tercümanlarımı...
ha, yok yok, ben hocaya bir şey.
Sen neyi kırıyorsun? Ha dersin ki çekme kardeşim. Okey. Çekmeyin kardeşim, izin vermiyorum. Okey.
Hayır, maçta diyemezsin ki bunu ya.
Bir dakika ya. Ya dersin de kibarca dersin ki çekmeyin dersin, bu bir taleptir.
Maçta çıkar adama bunu yani diyemez ya.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlarımızın efendiliğinden ve kibarlığındandır.
Hayır ben efendi değilim kardeşim. Ben de diyorum ki bir dakika ya.
Tamam, siz olmayabilirsiniz de.
Bir daha böyle yaptığım vakit sevgili Arda maçan yiyorsa. Maçan. Başka bir şey söyleyeceğim ya, bütün kuralları yok. Bırak bana sakın uyarıda burada kimse bulunmasın.
Tarih.
Benim şu anda ipim kopmuş. Maçan yiyorsa, yüreğin yetiyorsa, böyle halka açık bir yerde, çok normal halde çekilen bir kamerada, hadi bir daha o kamerayı kırsana. Bak maçan yiyorsa, yüreğin yetiyorsa adamsan. Ya o lafı demeyeceksin ya da kıracaksın. Kimsin kardeşim sen?